Selam dostlar. Bursa videosunu silmek zorunda kaldık çünkü Ganyan nokta com nokta tr'de tahminleri dün akşamdan vermiştik. E, videoda saatler öncesinden hazırdı ancak pist değiştiği için maalesef silmek durumunda kaldık. Pist değişince e, benim için program murdar oluyor. Değişiklik yapmıyorum. E, ancak yine de size e, bu şekilde yeni bir video çekmek istedim. Umarım sesim geliyordur. Burada çünkü açık alandayım. Mikrofon da yanımda yok. E, yayını beğenirseniz sevinirim. Verdiğimiz emekler de boşa gitmesin. dört numaralı Kanindo, e, bu safkanı ben zaten çimde bile favori önermiştim. Kumda haliyle kazanmaya çok yakın görünüyor. En ciddi rakibi ise üç numaralı Marion'dır. İkinci ayakta beş numaralı Tarçın Kız, on bir numaralı Prenses D ve dokuz numaralı Sinsin Ateşi'ne mutlaka şans verin. Ama diğer rakiplerine de şans verin. Üçüncü ayakta bir numaralı Amoni, altı numaralı e, Ladame, Ladama de La Mafia bizi uğraştıran bir ismi var. sekiz numaralı West Over mutlaka şans vermenizi tavsiye edeceğim isimlerdir. Ancak rakiplerine de şans verebilirsiniz. Dördüncü ayakta Fleximan çok öne çıkıyor. beş numaralı Fleximan. Ben yanına üç, iki, bir hatta altıyı da ekliyorum. Beşinci ayakta üç numara King Ferit sevdiği kum pistte ve dili bağlanmış bir şekilde kazanabilir. altı numaralı İmparator Biyediç ve beş numaralı High Ground en ciddi rakipleridir. Fakat diğer isimlere de şans verebilirsiniz. Son ayakta altı numaralı Hızlı Eren son koşusunu kolay kazanmıştı. Çok iyi durumda. Ben bu safkanın kumda da kazanacağına inanıyorum. Ve yine banko olarak öneriyorum. Ve yine size burada ikili tavsiyesinde bulunacağım. altı numaranın arkasına bir numaralı Prenses Mehlika son koşusunda dili bağlanmıştı. Çok iyi koştu ve on bir numaralı Tercan Han diyorum. İkili oynayanlar bu şekilde değerlendirebilirler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, ve tabii ki bu yayını beğenmeyi unutmayın ki herkesin önüne düşsün. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.